Ovoid silikon plaklar bir milimetre kalınlığında burun içerisinde kıkırdak kemik bölümünde düzeltmeler yaptıktan sonra burun içini atele almaya ve stabilize etmeye yönelik olarak dizayn edilmiş çeşitli plaklardır. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıl önce bizler ilk bu operasyonlara başladığımızda metrelerce burun içerisine bezler, gazlar, tamponlar sokulmaktaydı. Bunların çıkartıldığında ise hastaların çoğunluğu şiddetli bir ağrı, acı, daha sonrasında ise sağa sola yapıştığından dolayı burun içerisinde, burun içinde yapışıklıklar ve burundan rahat bir şekilde nefes alamama sorunları, şikayetleri oldukça sık karşımıza gelmekteydi. Operasyona başladığımız ilk günden beri hayatımızda bir tek burun hastasına dahi burun içerisine gaz tampon koymadık. Her zaman burun içindeki mukozaya, saygıya yönelik olarak burun içinde yapışmayan silikon plakları bu operasyondan sonraki ilk bir haftaki dönemde stabilizasyon ve dinlendirme ve rahatlatma açısından silikon plakları kullanmaktayız.